Sultanahmet'i bir doldurun, ondan sonra ona bakarız. Sultanahmet'i bir doldurun, ondan sonra ona bakarız. Şimdi Büyük Çamlıca Camii'ni yaptık. Dört tane, beş tane Ayasofya eder. O kadar büyük. altmış bin kişiyi alabilecek kapasitede. İstanbul'da ve Türkiye'de. En büyük cami oldu. Buyurun. Mesele o değil. Bu işin bir siyasi boyutu var. Yanı var. Yan tarafta Sultanahmet'i doldurmayacaksın. Ayasofya'yı dolduralım diyeceksin. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah. Bu namussuzlar böyle dedi diye biz adım atmayız.
Selam. Açıkçası bu konu üzerine video yapmayı düşünmüyordum fakat e, medya üzerinden sanırım bayağı bir reklam yapıldı ki hem etrafımdaki insanlar hem de internet üzerinden birçok kişi bana bir Hristiyan olarak Ayasofya'nın camiye çevrilmesi hakkında ne düşünüyorsun, çok üzüldün mü gibi sorular sordular. Ben de kısa bir video yapmak istedim. Benim ismim Deniz, ben beş senedir Hristiyanım ve ben Katolik bir Hristiyan olarak Ayasofya'nın geçmişine, e, tarihine, kutsallığına değer veriyorum. Fakat açıkça konuşmam gerekirse Ayasofya'nın camiye çevrilmesi hakkında pek üzülmedim. Çünkü bir Hristiyan olarak bu ülkede Ayasofya'nın camiye çevrilmesinden önce ve öte üzülecek, dert edilecek çok daha fazla şey var. Bakın ben kendi açımdan imanlı bir Hristiyan olarak bu ülkeye baktığım zaman halk Tanrı'yı, yaratan Allah'ı tanımıyor. Tanrı'yı tanımadığı gibi Tanrı'yı tanımayı da, onunla bir ilişkiye sahip olmayı da, onu aramayı da umursamıyor. Bunu söylerken tabii genel konuşuyorum. Fakat ben baktığım zaman çoğunlukla insanlar her türlü dünyasal ve boş tutkuların, dünyasal endişelerin, boş ve faydasız vaatlerin peşinden, kimliklerini bu dünyanın gücü, parası, ünü, mevkisi, şehvetleri, tutkuları gibi şeyler içerisinde arayan insanlarla dolu. Ve ben biliyorum ki Ayasofya'nın camiye çevrilmesinden öte, yaratan Rabbin kendisi bu ülkede hala karanlık içerisinde yürüyen, huzur nedir, gerçek sevgi nedir bilmeyen, Tanrı'yı tanıdığını sanıp Tanrı ile hiçbir ilişkisi olmayan insanları çok daha fazla umursuyor. İnsanlar kulaktan dolma ikinci el bilgiler üzerinden güya dinlerini yaşıyorlar ve birçokları için bu ülkede Allah inancı futbol takımı tutmaya benziyor. Yani Tanrı'nın kendisi önemli değil. Dua etmesen de, okumasan da, Rabbi tanımasan da olur. Tanrı ile gerçek bir ilişkiye sahip olmasan, günah içerisinde batmış olsan da olur. Sorun değil. Sen yeter ki arada sırada inşallah maşallah de, insanların sana ezberlettiği şeyleri tekrarla. Zamanı geldiğinde de futbol takımı tutar gibi kendi dininin tezahüratını yap, tamam. Bu ülkenin dininin gereğini fazlasıyla yerine getirdin demektir. Sadece eşhedü enla ile başlayan sihirli sözcükler ağzından çıktı diye cennete gideceğine inanan, Tanrı'dan uzak, günaha batmış ve her anlamda imansız, dünyasal bir insandan hiçbir farkı olmayan insanlarla dolu Türkiye. İnsanlar bu ülkede dünyasal, sefil, umutsuz, mutsuz bir hayat yaşayıp günün sonunda da cehenneme gidiyorlar. Fakat şu an politik çıkarları üzerine hareket edenler, bu <laughs> Allah'ı tanımayı bir futbol takımı gibi bir şey sananlar ise seviniyor. Fakat Ayasofya'nın camiye çevrilmesi sadece politik bir hamledir. Yoksa ne, insanlara cami mi yetmiyordu? Yani İnsanlar camilere sığmadığı için mi Ayasofya'ya el attılar? Hayır. Camiler bomboş. Bakın bu söylediklerin hiçbirini insanları gücendirmek için söylemiyorum. Ortada darılacak bir şey yok. Fakat gerçek şu ki camiler bomboş. Bazı bölgelerde elli metrede bir cami var ve eğer siz belirli bir bölgede belirli bir cami değilseniz cuma günleri dahil her birinin içi boş. Ve bu ülkede Müslümanların yüzde doksanı kendi dilinde Kur'an okumamıştır, içinde ne yazıyor bilmiyor diye istatistiklerle açıklama yapan ben değilim. Yani camiler ve İmam Hatip okulları arttığı, ikiye katlandığı halde İslam kan kaybediyor, deizme, ateizme yönelme var diye bildiren de ben değilim. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi Türkiye'de bir Hristiyan için dert edilecek en son şey neredeyse. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi Türkiye'de uzun süredir devam eden bir sürecin, olan bitenlerin sadece bir yansıması, bir sonucudur. Rab yönetimde olanlar için, liderler, başkanlarınız için dua edin, onların iyiliğini isteyin diyor İncil'de ve biz de dua ediyoruz. Çünkü bakın bu dünyada hiçbir insan bizim düşmanımız değil. İncil'de yazdığı üzere bizim savaşımız ete ve kana karşı değil, fakat bu dünyada hüküm süren ağır karanlığa, ağır kandırmacaya, şeytanın kurduğu düzene ve işte o tuzaklara karşı. Çünkü bu ülkede birçok kişi cehennem yolunda gidiyor ve farkında değiller. Yani içlerinde bir huzursuzluk var fakat Tanrı'ya yönelmek, Tanrı'yı tanımak için bir çaba harcamak, onu aramak yerine insanlar kendi dışlarındaki etkenleri suçlayıp bu dünyanın tatmin etmeyen boş şeyleri üzerinden teselli bulmaya çalışıyorlar. Allah'ı kişisel bir ilişki içerisinde tanımak yerine insanların ezberlerinde tanıyıp bulmaya çalışıyorlar. Ama ben biliyorum ki bizim ülkemiz ancak gerçek Tanrı'yı tanıdığı zaman şifa bulacak. Ayasofya'nın Türkçe anlamı nedir biliyor musunuz? Aya kutsal, Sofya da bilgelik demek. Yani tam ismiyle Tanrı'nın kutsal bilgeliği. Ayasofya yani kutsal bilgelik Mesih İsa'nın ünvanıdır. Kitab-ı Mukaddes'te, yani biz Hristiyanların kutsal kitabında ve kilisenin öğretişinde açık bir şekilde belirtildiği üzere. Ayasofya yani Tanrı'dan ayrı olmayan Tanrı'nın hikmeti Mesih İsa'ya adanmıştır ve bu ülkeyi kurtaracak olan, ona şifa verecek olan da Mesih İsa ve onun sözleridir. Bir başkası değil. Çok uzatmadan sonlandırmam gerekirse sevgili kardeşlerim, dilerim İncil'i okuyun. Ve hayır, size yalan yanlış ezberletildiği üzere İncil değiştirilmedi. Birinci yüzyıldan bugüne İncil aynıdır ve yaşayan Tanrı'nın gerçek sözüdür. Ve bakın Ayasofya dahil günü geldiğinde bütün binalar, bütün öğeler hepsi eriyip yıkılıp gidecek. Bu dünyada her şey tamamen geçici. Bu yüzden dilerim gözünüz ve kalbiniz Tanrı'da olsun. Onu samimi bir şekilde arayın. Çünkü ancak Tanrı'yı tanıyan onun vereceği yeni bedene, yeni dünyaya sahip olacak. Ve Rab insanlara bakan değil, ezbere bir hayat yaşayan değil, fakat arayan kişi bulacaktır. Benden dileyene verilecek ve benim kapımı çalana açılacaktır diyor.